Evet Ahmet, Clio aracının tanıtımını yapacağız. Direksiyon sınavından önce. Evet, sendeyiz.
Öncelikle bagajımızı açıyoruz.
Bagaj. Sendeyiz Ahmet.
Onun dışında kaputumuzun altındaki küçük mandal yardımıyla
Biraz sesli anlatırsan duyulmuyor.
tabii ki. E, aracımızda bilmemiz gereken e, önemli noktalar. E, öncelikle motor soğutma suyumuz.
İçinde ne var onun?
E, bunun içerisinde e, normal suyumuz ve antifrizimiz bulunuyor.
Evet.
E, ardından sarı kapakla bulunan kısım e, cam silme suyumuz.
Evet.
Hemen arka kısımda bulunan sarı kapağımız e, arabamızın yağı ve ölçüm çubuğu.
Tamam.
Hemen şu kısımda bulunan kısım hava e, filtremiz. Sigortamız ve akümüz. E, genel aksanımızda bulunan motorumuz da burada yer alıyor.
Tamam. Kapatalım. Arka tarafta neler var onu bir görelim.
Bagajımızı açtığımızda karşımıza ilk çıkan e, ilk yardım çantamız.
Evet.
Hemen arkasında bulunan yangın tüpümüz. E, ve bu da reflektörümüz.
Reflektör ne işe yarıyor?
Reflektörümüz acil durumlarda aracımızın e, önüne ya da arkasına e, koymamız gereken ikaz diyebilirim.
Tamam. Başka ne vardı burada?
Hemen şuradan arka kısmını kaldırdığımızda aracımızın stepnesi, e, orta kısımda bulunan e, aletimiz kriko, hemen solunda bulunan bijon anahtarı ve en sağdaki çeki demiri.
Tamam. Kapatalım. Lastik kontrolümüzü yapalım. Araca binip göstergeleri kontrol edeceğiz sonra.
Lastik, lastikleri ayağımızla üç kez vurarak kontrol ediyoruz.
Evet, araca bineceğiz. İçeriye bindik. İlk önce bir gösterge panelini anlatacağız. Ee, yani soracaklar bize. Şimdi kontağı açıyoruz. Kalan ışıklardan sorumluyuz. Göstererek anlatırsan Ahmet. Neler var burada bize?
Ekranımızın sol kısmında bulunan ibremiz devir ibremiz. Hemen altında bulunan e, küçük ibre de hararetimizi gösteren ibre. Ekranın
Üstünde bir tane P harfli bir lamba var.
e, P harfi ara lamba e, park halinde olduğumuzu belirtiyor.
Yani el freninin çekik olduğunu gösteriyor bize.
El freni, evet.
Evet, diğer kadrana geçelim.
E, sağ tarafta bulunan ibremiz hız gösterge panelimiz. Hemen alt kısmında bulunan kısımda e, yakıtımızın e, ne kadar kaldığını gösteren ibremiz.
Tamam, sarı bir lamba var. Ne lambasıydı bu?
E, motor ikaz ışığımız o da.
Güzel. Kornamız nereden çalıyor?
Kornamız, e,
Basalım dediği anda. İç aydınlatmalarımız
iç aydınlatmalarımız şu kısımda bulunuyor.
güzel. Dörtlü ikaz lambamız nerede?
Dörtlü ikaz lambamız hemen şurada.
Evet. Aracımız kaç vites?
Aracımız beş ileri bir geri olmak üzere altı vitesten oluşuyor.
Güzel. Aracımızda kaç tane fren var?
iki tane fren, e, bir tane ana frenimiz, bir tane de el frenimiz bulunuyor.
Güzel. Silece sağ sinyal verir misin?
Sola sinyal. Tamam. Farları yakabilir miyiz?
Bir
Park konumuydu bu.
park konumumuzdaki lambamız.
Diğeri.
Ee, kısaları yakmak için bir kez daha bir tur çeviriyoruz.
Evet.
Uzunları yapmak için e, bir kez ileri ittiriyoruz kolumuzu.
Evet.
Selektör yapmak istediğimizde de bir kez kendimize çekip bırakıyoruz.
Güzel. Sileceklerimiz nereden çalışıyor?
Sileceklerimiz de sağ kolumuzdan çalışıyor.
Evet. Güzel. Arka cam sileceği.
Arka cam sileceğimiz
Hemen kolun önündeki şeyi bir tur çeviriyorduk değil mi? Hayır. Şöyle bir tur çevirmiyor muyduk? Evet, bu. Kapatalım. Evet. Gösterge paneli, kaput, bagajdaki sorularımız bu kadar. Burada ayna koltuk ayarlarını yapın. Komutu gelecek. Ayna koltuk ayarlarında aynı ayarımızı kapının yanından yapıyoruz.
sürücü koltuğunun yanındaki koltuğumuzdan, kapımızdan iki tuşu kullanarak hemen ardından yukarıdaki yönlendirme tuşuyla yardıma alarak yapıyoruz.
Güzel. Bundan sonra hazırsanız çık komutu gelecek arkadaşlar. Bu komuttan sonra direkt çıkış işlemimizi sol sinyal verip gerçekleştireceğiz. Hepinize sınavda başarılar dileriz.